Bir acı denizinde kayboldu umutlarım. Ağlarım dalgalardan görülmez gözyaşlarım. Bir boşluğa asılmış kanayan fotoğrafım. Gecelerde çırpınır ebruli kanatlarım. Nerede masallarım, nerede hayallerim? Ben ne zaman büyüdüm anne, kirlendi ellerim. Nerede sevinçlerim, o bahar gülüşlerim? Ben ne zaman güz oldum anne, döküldü çiçeklerim. Küçücük bir ümit sür, solan göz bebeğime. Daldan kopan yaprak gibi yalnızım yalnız anne. Bir masal kuşu uçur üşüyen düşlerime. Kayboldum kör sokaklarda, gel de bul beni anne. Nerede masallarım, o masum hayallerim? Ben ne zaman büyüdüm anne, kirlendi ellerim. Nerede sevinçlerim, o bahar gülüşlerim?
Ben ne zaman güz oldum anne, döküldü çiçeklerim.
Zühre. Zühre. Hadi ilaç vakti. Zühre. Hadi kalk. Zühre. Zühre. Zühre.
Seyit.
Anne Zühre uyanmıyor. Zühre. Zühre.
Abi ölmüş olmasın?
Zühre. Kızım aç gözünü. Zühre.
Zühre.
Zühre aç gözünü.
Zühre.
Çok şükür.
Anne.
Yanıyor bu kız. Çok yüksek ateşi.
Böyle olmayacak. Zühre hadi. Gel Zühre.
Nereye oğlum?
Hastaneye.
Dur dur dur. Oğlum nasıl olacak? Nereye götüreceğim bu saatte?
Ölmesini mi izleyeyim anne?
Nasıl yetiştireceksin? Araba yok.
Anne. Gücüm yettiği kadar taşıyacağım gerekirse. Girin içeri. Hadi.
Seyit olmaz böyle Seyit.
Anne girin içeri. Hadi.
Hastane kim bilir nerede? O kadar yolu nasıl yürüyecek? Hem hangi hastane alır ki, hiç parası yok.
Zühre. Dayan.
Seyit bırak beni.
Sen ölmene izin vermeyeceğim.
Bırak beni.
Yorma kendini.
Seyit bırak. Bırak.
Asla.
Seyit.
Zühre yorma kendini.
Zühre. Zühre aç gözünü Zühre. Zühre. Zühre aç gözünü Zühre.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan.
Burada hastane var mı?
Buralarda mı? Yok. Dur, dur, dur. Bekle. Nereye gidiyorsun? Nesi var bunun?
Yarası enfeksiyon kaptı.
Benim evin yakınında bir sağlık merkezi var.
Uzakta mı?
Yok değil. Sokağın ilerisinde bir yerde. Yavuklun mu?
Yolu göstersen.
Hı.
Ya kız baygın. Görmüyor musun? Hadi.
Hı. Sakin ol. Sakin ol delikanlı.
Dur ne yapıyorsun?
Dur, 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 dur.
Ne o?
Korkma canım, kolonya. Sadece kolonya. Gidene kadar kendine getirir belki diye.
Zühre. Zühre.
Heh. Bak gördün mü? Tamam.
Zühre.
Dur.
Hadi.
Hadi gel. Düş peşime.
Sağlık ocağına gidiyoruz. İyi olacaksın.
Gel.
Merak etme.
Seyit, hastanenin parasını nasıl ödeyeceksin?
Sen bunları düşünme.
Ama öbürünü de ödeyemedim. Seyit, baş edemezsin.
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Asla. Duydun mu? Asla. Zühre. Nasılsın?
Seyit, İyiyim. Uyumuşum.
İlaçlardan.
Kaç saattir buradayız?
3-4 saattir buradayız. Doktorlar çok uğraştılar sağ olsunlar. Sonunda ateşini düşürmeyi başardılar.
Peki ne kadar daha kalacağız?
Bir iki saat daha kalacağız. Bak doktorlar antibiyotiklerini düzenli kullanman gerektiğini söyledi, haberin olsun.
Çıkacağız yani.
Çıkacağız.
Seyit, hastanenin parasını nasıl ödeyeceğiz?
Seyit hastanenin parasını ödeyemediği için onu burada rehin tutacaklarmış. <laughs> Korkma, korkma Ceylan gözüm, korkma. Sen buraya geldiğin zaman ateşin neredeyse 40'ı dayanmıştı. Böyle hayati tehlikesi olan hastalardan acilde para alınmaz ki. Bir şey ödenmeyecek yani.
Ha.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu deli adam var ya, bu deli adam. Bu deli adam vallahi senin için dünyaları bile vermeye hazır. Ben sana söyleyeyim. Söyle bakalım şimdi. Yavuklun mu?
Hayır.
<laughs> Yalana bak. <laughs> Ya delikanlı. Bak ne diyeceğim. Benim evin önünde bir tane motosiklet var. Sen onu alsana. Ha?
Aa, yok Meryem abla sağ ol. Teşekkür ederim.
Yok yok, al al al. Zaten ben onu neredeyse beleşe düşürmüştüm. Satamadım da elimde kaldı. Yani şimdi işime yaramıyor. Alsan olmaz mı?
Ya olur tabii ki de ama...
Tamam al. Bak sen gel benimle al onu. Atarsın. Kızı arkaya gidersin. Tamam.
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 Ama geri veririm sonra.
Yok canım, hiç lüzumu yok. Hiç.
Sağ ol Meryem abla.
Gerçi ben binerim motosiklete. Gencim çünkü. Ve işte bisiklet seviyorum, olay o. <laughs> Geçmiş olsun Ceylan gözlü.
Çok sağ ol.
Ben motor alıp geliyorum. Sen dinlen, tamam?